Garip bir durumda kaldık. Bakalım. Bilmiyorum, bayağı bir insan birbirine girdi çünkü burada chatte. Evet, hakemden galiba son komutlarını bekleyecekler. Birazdan maçımız başlayacak arkadaşlar. Yeah. Evet, kendi sesimi de duydum. Büyük maç. Yeterince trolleyemeyeceğim. Yeterince trolleyemeyeceğim. Ona üzülüyorum. Ha, göreceğiz hemen her şeyi. Diğer maçlardan daha büyük bir burada taraftar kitlesini bekliyoruz. Spiker Nurullah Jonathan'ın Kuba doğumlu bu spikerini sizin için özel olarak Multiplayer tarafından getirtildi. Sadece 3 saatlik CSGO tecrübesi var ve buna rağmen inanılmaz bir şekilde saçma sapan sunmaya devam ediyor oyunu. Bu güzellikle birlikte bakalım bu olağanüstü maç ne kadar sıvanabilir? Hep birlikte bunu göreceğiz. Şizo yok, komutan yok, bu maçı izlemem. Biz de seni izlemiyoruz. Biz de seni izlemiyoruz arkadaşım. Bu maçı <laughs> izlemeye gelen çok insan var. <laughs> Arkadaşlar bu maç 3 tur daha, hani pazar günü de olacak. Ellerinde kalan en eli yüzü düzgün böyle hani <laughs> merhaba arkadaşlar hoş geldiniz demeyen adam bendim ve <laughs> Hüseyin'di burada. Bogami de son anda belli nedenlerden dolayı yayında olamadı ama desteğini sağlıyor. Sürekli çaldırıp kapattırıyor. Kendisini arattırıyor. Kontürlü hattı varmış. Benim bütün dakikalarımı yiyor diyeceğim. O da yalan tabii. Neyse. Şimdi maç başlıyor arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Şimdiden diyorum ve görüyoruz. Have fun, have fun, have fun. Evet. Burada B'ye doğru hızlı bir gidiş var. Burada DSP alt tarafta. Bakalım otomatik kamera neyi gösterecek bize. DSP'ye doğru güzel bir gidiş. Burada Ege çok hızlı bir şekilde alıyor. Bu isimler beni öldürecek tabii bütün yayın boyunca. Jero ile Cat burada B'yi zorlayacak gibi duruyorlar. Şu an bir tarafından çıkan Faye ortadan midden ortaya doğru ulaşmaya çalışıyor. Evet. Güzel bir şekilde Space'i avlıyor şu an. Şu an Xantares de arkasından Only'nin desteğiyle birlikte temiz bir şekilde ilk eli almalarını sağlıyor Space'e. Bakalım devamı gelecek mi?
Hüseyin'cim sesin soluğu çıkmıyor. Yalnız bıraktın beni. Uzuna doğru bu sefer bastırma görüyoruz. Yan tarafta wow, wow. Oh, kötü bir HS geldi burada ama Fey'nin böyle bir spreyi yok.
O ne ya? O ne abi? Maça bir girdim. O ne ya?
Gerçekten 2 dakika içerisinde hunharca katledildi karşı takım ve 2-0'a hızlı bir şekilde getiriyor Space burada. Wow. Gerçekten.
Abi F'ydi değil mi o?
Evet, Fade yani gerçekten.
F'ydi yani.
Wow.
Of.
Burada şimdi dağılıma bakalım. Alt taraftan.
MVPL Space Soldiers maçına hepiniz hoş geldiniz. Tribünler tıklım tıklım. 1500 kişi olmuşuz arkadaşlar. Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar.
Yayın kaldığı yerden devam ediyor.
Evet.
Şu an 2-0'lık Space Soldiers üstünlüğü var. Ben tabii ilk iki roundu kaçırdım. Ama çok da bir şey kaçırmamış.
Sorun değil, ben anlatamadım zaten.
<laughs> Evet, estağfurullah.
Sıkıntı yok. Yani <laughs> evet, orta kısma gene hakim burada uzaylı askerler.
<laughs>
Veya uzay askerleri, doğru çeviri, doğru anlarda insan kurtarır diyoruz. Şu an niye hala cesedi kaldığını çözemediğim kamera en sonunda XANTARES'e geçiyor ve buradan da güzel bir headshot Jero'ya. Evet, gene bastıran bir Space Soldier. Space Soldier bu olayı uzatmak istemiyor. Diyor ki hunharca katledeceğiz. Bizi niye uğraştırıyorsunuz? Bu saatte işimiz gücümüz var. Biz de doğum günü kutlamaya gidecektik. Arkadaşı hunharca saracaktık. Reyna'da diyor ama başarılı olmuyor.
Evet, güzel bir sprey geldi oradan. Only One G'den.
Yani benim bu oyunu tam anlamıyla sunabilmek için yaklaşık 50 Vakfı Kebir ekmeği yedikten sonra 25.000 saat <laughs> CS izlemem gerekiyor.
<laughs>
Vurulan headshotlar, yapılan spreyler benim bağlantımın ve zihnimin IQ'sundaki eksikliğin kapasitesini kapatamayacak kadar hızlı. Evet.
Bu maçta tabii hani Space Soldiers bayağı iyi başladı. Zaten iyi de bir takım. Hani herkes tanıyor yeterince. O yüzden yani çok zorlanacağımız anlar gelecektir. Nasıl headshot attı, nasıl onu gördü falan, bak one falan diye.
Aha. Yani biz headshot derken Çorum sanayi filan tarzında.
Aynen. Yani <laughs> zor bir maç olacak. Ben şimdiden söyleyeyim sana.
Evet, Only arada bir bomba attı. Ama iki kişi de öldürmüş. O kaçtı mesela. XANTARES'in buradan güzel bir şekilde Jero'yu ortadan aldırıyoruz. Ama üstte yani lafımı ağzıma sokmasaydı Space Soldiers.
Abi, <laughs> biz susalım bence. <laughs> Koltlar konuşsun, kurşunlar konuşsun.
Ben müzik açmayı düşünüyorum şu an.
<laughs> Müzik verelim zaten. Maç kendini anlatıyor şu an. Evet, 4-0'lık üstünlüğü var şu an Space Soldiers'ın. Counter tarafı başladılar. Kill'lere baktığımızda XANTARES 7-0-0'la iki tane de MVP ile şu an önde götürüyor maçı.
Yani evet. Wow. Hakikaten öyle.
Evet.
MVPL tarafında da 4 kişi birer kill almış. Biraz daha sıkıntılı durumdalar.
Likan arkadan sarıp hani tünelde takılayım, bakayım biri çıkar belki şansıma headshot vururum derken kamera bizi Jero'nun Marco'ya burada gömdüğü sahneye alıyor.
Evet, burada da güzel bir sprey gördük Likan'dan.
Evet, bu arada 3-3 oldu durum. Interesting. Ama hemen durumu 3-2'ye getirmeyi başardı Fey.
Şu an tabi bombanın nerede olduğunu biliyorlar. Şu an uzunda ve Space Soldiers kontrolü altında. Bir kişi hala ortada duruyor Space Soldiers'tan. Geleni geçeni ve short'u görmek için.
Space Soldiers bizim şeydeki game'e gelen ve kazanan ekip değil miydi bizim en son turnuvayı? Ben yanlış hatırlamıyorsam.
Ya, hatırlamıyorum abi.
Okey. Benim zaten düzeltirler.
Ne desem.
Hunharca düzeltirler eğer yanlış bir şey söylediysem. Tamamen inanıyorum.
Evet.
Evet, Faye burada iki tane.
Of!
Arkadaşlar burada anlatalım. Faye bu oyunu bizden normalde 5 kat daha yavaş oynuyor. Oyunda biz 500 saniye delay koyduk. O rahat rahat hedeflerini görüp vurabilsin ve biz anlatamayalım diye.
Abi ben gerçekten söyleyecek bir şey bulamadım yani. Hani.
Yani nişan alma hızı benim herhangi bir şekilde zavallı AMD işlemcime yetişemiyor. Ve yani buradaki Full HD şu an ağlıyor abi ne olur adamı izletme diyor.
<laughs> Evet, Despe'den iyi bir kill gördük burada.
Evet. Despe'den.
Orta kapının oradan iyi bir kill aldı AWP ile.
Despe bu arada paralı asker galiba. Space tag'i yok. Bu durum sorun yaratabilir mi? Arkadan vurulur mu Space Soldiers? Bu maçı
Orada vurdu mu bu arada Only One'cı?
yok vurmamış abi. Yani adam öldü mü ölmediğine göre.
Yok, bir hani duvarda bir kan izi gördüm de acaba bacağından falan mı vurdu diye ben şüphe ettim. Evet, Catfang şu an T-Base'den uzuna doğru bir kontrol edilmedi. Orada bir CT vardı aslında, görmedi. Upper mid'de karşılaşabilirler. Derken Despe zaten onu orada öldürmeyi başardı.
Aa!
Evet.
Aa!
MSG'den buradan iyi bir kill gördük.
Enteresan. Taklarla vay! Durumu bir anda 3-3'e getirdiler. Bu bizim gaza gelmemize yetecek mi derken ben 2,5 saniye içerisinde 8 kişinin öldürmesini bekliyorum Space Soldiers'ın. Hani yan takımı da öldürebilirler şu an. Bakalım. Jero top, bombayı aldı. A'ya gidecekler. A'ya çıktıktan sonra headshot yemelerine ben 0.76 saniye veriyorum. Bakalım bu gerçekleşecek mi?
Smoke geldi ortaya doğru derken.
0.76'yı Zeun gene böyle gırtlağıma kadar sokarak Despe'ye burada paralı askerlerini Space Soldiers'ın gömdürüyor. Bu el MVPL'e gidebilir.
Evet. Şu an iki CT short'tan pushlayacak ama orada MSG gelenleri bekliyordu. Bir kişi aldı. İkincisini de almaya çok yakında aslında ama alamadı. Infoyu verdi şu an arkadaşlarına. Short'tan geleceklerini biliyorlar ve bekliyorlar.
Bombayı kurdular. Ve Space'e dediler ki heyo biz de el alabiliyoruz heyo dediler. Şu an
Team MVPL şu an ilk roundunu almış oldu ilk maçını.
5'e 1 getirdi. Gerçekten olayı düzeltebilir belki bundan sonra bilmiyorum. Ama Space Soldiers yani easy mode, as game yetersiz kalıyor. Şu an ilk 4 hatta 5 tur için şu son oyunda niye böyle yaptılar bilmiyorum gerçekten.
Şu an iki takımın da artık T tarafının da Team MVPL'in de hani round kazanmasıyla ekonomik olarak daha rahatladılar. Maç daha çekişmeli olacak şu round'dan itibaren.
İnşallah.
Orası kesin.
Yani gerçekten anlatamıyordum ben ya. Biraz sakin geçmesi lazım. Hani bari özellikle CS bilmeyen adam getirildiyse bunun kullanılması lazım. Tamamen başarısız bir noktaya Molotov.
Şu an ortada bir info alma yarışı var iki taraf için de. Diğer taraftan MVPL tarafında bir kişi B'de info almaya çalışıyor. Bir kişi de uzundan olası çıkacak birini öldürmek için pusuda. Evet, şu an short'tan ilerliyor MVPL. Her ne kadar kamera direkt orayı göstermiyorsa da.
Evet, Likan güzel çekti. Evet, Likan burada, yani daha doğrusu MVPL biraz kendini aldı galiba şu an güveni. İlk 4 turun acısını da çıkartabilirler.
Evet.
Evet, ikinciyi de çektiler şu an. Güzel, güzel. Anlatabileceğimiz kıvama gelmeye başladı. Burada avantajlı olan tabii ki nickini okuyamadım. <laughs> MVPL'in arkadaşı ve güzel bir şekilde durumu 5-2'ye getirdiler. Güzel.
Evet.
Bunları seviyoruz.
İyi bir round oldu MVPL için. Aynen.
Spikerlerin zor durumda kalmasını, söyledikleri lafları yutması gerektiği zamanları çok seviyoruz arkadaşlar biz. Çünkü asıl zevk sizin için bu anlarda başlıyor. Durum 5-2. Rüzgar dönüyor Lodos'tan Poyraz'a doğru. Bakalım bu serin hava gerçekten MVPL'in devam etmesini sağlatacak mı? Güzel bir şekilde burada AWP ile zıplaya zıplaya eğlendiğini görüyoruz bizimkilerin.
Bomba yine ortada. Upper mid tarafında. Derken short'ta ortadan pushlamış oradan.
Wow.
Space Soldiers'tan Santares'ti sanırım.
Space Soldiers güzel bir şekilde iki kişiyi devirdi. Bombayı şu an alan Zeun. Bakalım. Burada marka alabilecek mi derken otomatik.
Evet, Santares ikinci killini de aldı. Alt tüneldekinin farkında muhtemelen.
Temiz bir şekilde.
Ve onu da gördü. Şu an alacak.
Aynen öyle.
Evet, Santares.
Catfang Zantares'e burada kötü düşüyor.
Santares MVP'sini de aldı zaten. 3 kişi öldürmüş. Şu an durum 6-2. Terör tarafında bir AWP görüyoruz. Bir keleş. Henüz başka bir şey görmedik. Evet. Diğer oyuncular da silahlarını çekti. Bir tane Tec-9 var. 3 keleş, 1 AWP. Counter tarafında 1 AWP ve 4 tane de 1 keleş olmak üzere tüfek, 3 tanesi de Colt.
Gene ilk oyunumuza benziyor. Bir yerden belli bir basma yok bu arada gene terörde. Yani şeyde MPL'de burada.
MVPL tünel tarafında yoğunlaşmış durumda. Uzunu tutmuyorlar. Likan'dan iyi bir kill gördük bu arada. Çok seri bir vuruştu.
Evet, Despe'nin hiç hareket yapamamasına ben şaşırdım. Bayağı geç kaldı hareket etmekte.
Şu an ortaya düşürdüler. O yüzden ortadan bir ilerleme çabası var.
Evet, bakalım Zanteres tutabilecek mi?
Nereden düşürürlerse oradan ilerlemeye çalışıyorlar. Bir flash geldi. Çok iyi bir kill. İkinci kill'i al.
Zanteres çok yanlış bir anda reload'a geçti. Ve burada ne yazık ki yenik düşüyor. Fey bakalım takımını kurtarabilecek mi? Güzel bir bomba derken yanlış bir anda yakalandı. Tam bomba yatarken 82 canla kurtuluyor. Evet. Only One'ı buradan güzel yakaladı.
Arkadaşlar kamerayı biz yönlendirirsek muhtemelen artık dereleri tepeleri düz gösteririz. <laughs> Bu da çok hoş olmaz. Durumu 6-3'e getirdi MVPL. İyi bir şekilde toparlanıyor. İlk 5 eli neden bu kadar hızlı verdiler? Şu an gerçekten çözemiyorum.
Aslında ilk elden sonra pistol roundundan sonra 3 el zaten otomatikman aşağı yukarı gitmiş oluyor. Yani çok büyük bir sürpriz yapmazlarsa.
Evet.
Tabii 4. eli de alamayınca 5. elde hani gitmiş oluyor. Ondan sonra tekrar bir toparlanma evresi var. O ikinci fırsatı iyi değerlendirdi MVPL.
Aynen öyle.
Şu an 6-3'e getirdi. Bundan sonra ne yapacaklar? O biraz soru işareti. Bomba yine tünelde. Bir kişi uzunda derken XANTARES alt tünelde almayı başardı. Muhtemelen bombayı görmediler henüz. Nerede olduğunu bilmiyorlar. Bir terör upper mid'de. Aslında yerlerini de belli ediyorlar şu an ses vererek.
<laughs> Evet, XANTARES orta taraftan tutuyor. Şu an 2 kişi mi? 3 kişi, evet. Ne yapacaklarını merak ediyorum. Tünelden basıp B'yi zorlamaya çalışabilirler ama şu an dağınık duruyorlar. XANTARES bir kişi daha düşürmeyi başarıyor burada. Bu evet. Space Marine bu eli ilk ellerdeki rahatlığıyla olmasa da gene de güzel bir şekilde toparlamayı başardı.
Evet, 7-3'e getirdi şu an Space Soldiers. Burada MVPL'in biraz ek oynaması gerekecek gibi görünüyor. 3 Tech 9 görüyoruz. 4 Tech 9 görüyoruz. Bir tane de Deagle var. Uzun hızlı girecekler. Bunu da muhtemelen tahmin ediyor Space Soldiers.
Büyük bir kapışma giriyor ve oh, wow, XANTARES'in Mark'tan çok iyi, çok wow.
Hızlı. Evet. Oh.
Evet, gene ilk turlara <laughs> benzettiler şu an. Ve ne yazık ki evet, hızlı bir round oldu.
Hızlı bir round oldu.
İyi yakaladı Space Marine ve burada bileti hemen kesiyor. MVPL tekrar düşünmeye başlamak zorunda. 3 tur için doğru yaptıkları hareketin ne olduğunu bulmak zorundalar. Ve gene bunu Space Marine'e karşı kullanmaları gerekiyor. Oyunda oldukça büyük bir dengesizlik var şu an. Yani şey olarak bir tarafın bir tarafa basmasından bahsetmiyorum. Hani bir anda çok garip hareketler görüp bir anda çok hızlı bitebiliyor oyunlar veya çok yavaş refleksler görebiliyoruz.
Aynen. O biraz şeyle alakalı. Yani iki takımın ekonomik durumuyla alakalı.
Evet.
Zaten hani çok fazla bir paraları yoksa hızlı bitirmeye çalışıyorlar. Ama işte iki takım da silah çekebildiği için bu round biraz daha yavaş geçecek.
Evet. Catman bu silahla iyi yakaladı son andaki headshot'ı.
Catwang'den iyi bir kill gördük bu arada.
Olmasaydı sıkıntı doğurabilirdi. Şu an durum gene 3'e 3. Buradaki kapışma önemli. Arkadan Only Angie bakalım gidip B'ye girmeye çalışacak mı burada?
Avlayabilir derken oradaki kapışmadan henüz bir sonuç çıkmadı. Güzel bir bomba bence. 71 can.
Çok iyi bomba attı ya.
Evet. Likan'a burada çok başarılı bir headshot geliyor. Ama burada 2'ye 1 kaldı. Xantares'in çok fazla şansı olmayacak. Geriye çekilip kendini koruması gerekecek muhtemelen.
3'e 2 durumda ve iki tarafın enerjileri oldukça az. Canları.
Aynen öyle. Xantares burada çekiyor. Only'yi çektikten sonra Catwank.
2'ye 1 kaldı. Bomba B tünelde. Bunun farkındalar mı? Soru o. Bunu muhtemelen bilmiyorlar. MSG short'a doğru kaydı. Henüz iki tarafında, yani Counter'daki Space Soldiers iki oyuncunun da bundan haberi yok. O yüzden plantlere dağıldılar. Biri A'da, biri B'de. Evet, short bilgisini aldı şu an XANTARES muhtemelen.
Aynen öyle. Şu an arkadan bakalım. Toplayabilecek mi? AWP çok.
Oradan bir taciz ateşi geldi Mark'tan. Mark Nu'dan.
Son 5 saniye ama oyun bitti. Şu an artık burada silahını korumaya çalışacak.
Aynen.
Bakalım. Ve evet.
Evet, korumayı başaramadı.
Koruyum. <laughs> Başaramadı. En azından eğilseydi belki hunharca saklanabilirdi. Bay geçiyorlar gene MVPL. Burada Space Marine için gene başarılı bir el olacağı benziyor.
Şu an durum 9-3. Daha 3 round daha var. Eğer MVPL hani en azından 3 round daha alıp 9-6 yaparsa belki counter tarafında şansını devam ettirebilir. Ama böyle giderse çok da uzamayacağı benziyor. Şu an yine Eco MVPL hızlı gireceklerdir diye düşünüyorum. Fakat henüz
Ortadan bakan bir AWP var MVPL'de.
çok iyi bir.
Likan'dan çok iyi bir HS ama XANTARES burada geri kalanı tamamlayıp
Evet, XANTARES resmen izin vermedi oradan geçmelerine.
MG'de de iyi bir headshot koydu. Bakalım Fay burada fark edebilecek mi solu? Ne yazık ki Jero'ya burada M4'ünü bırakıyor.
Şimdi uzunu düşürdüler. Uzundan pushlayacaklar. Bomba ortada.
Evet.
Ortada tam o double door'un orada kalmış.
Ortada koruyor.
Oh.
Only burada görüyor. Tabii ki ümitsiz atışlar bunlar. Şu an bir donma yaşıyoruz serverda.
Bende bir sıkıntı yok bu arada.
Yok mu?
Ha. Sen bir gir çık falan yapabilirsin istersen ama dikkat et IP konusunda.
Tamam. Hı.
Evet, bir tane short'tan bakan biri var. Only One G upper mid'den ortayı kesiyor. Oradan geçebilecek herhangi birine karşı ki şimdi gördü. Bombanın orada olduğunu bildikleri için oraya kamp kurmuş durumdalar. Evet, şu an bende de gitti bu arada.
Birazdan bize bir şey gelecektir zaten.
Ses gidiyor mu şu an?
Şu an ses gidiyor. Benim internetim gitmedi. Senin de aynı anda yayının gitmesi serverda bir sıkıntı olduğu anlamına geliyor.
Evet, şu an bir sıkıntı var.
Bir mesaj, bir şey bakalım gelecek mi? Hunharca telefonlarımız çalacak mı? Sayın Başkan, saldırı altındayız. Ruslar bize Moskova'dan kaldırdıkları bombardıman uçaklarıyla geliyorlar diyecekler mi? Bakın şimdi oh, server'a girdiğini görmüyorum ben. Bir sıkıntımız mevcut arkadaşlar. Hakemler bize birazdan bilgi verecekler. Lütfen sakin kalalım. Panik yapmayalım. İnternetlerimizin kablolarıyla oynamayalım. Ekran ayarlarıyla oynamanıza gerek yok. Sadece yayın gitti. Hepsi bu.
Bir bakalım, herhangi bir geri dönüş yok arkadaşlar. Evet,
Şu an ben de girmeyi başardı server'a.
ben de öyle bir ses duydum. Bir bakıyorum, hemen kontrol ediyorum. Evet, şu an maç devam ediyor. 10'a 3 durum.
Evet, bizim TV sıkıntı yaşamış. Space Marine devam ediyor. Ben hemen görüntüyü size geri veriyorum arkadaşlar. Anlamıyoruz. Biz teknik insanlar değiliz. Her tarafta IP paylaşıyoruz arkadaşlar. Böyle sıkıntılarımız olabiliyor.
Bizim gizlimiz saklımız yok.
Gene gitti bende. Ne yazık ki.
Ben de gitti, evet.
Evet, Space Soldiers'ı bizim yayın kaldıramadı. Sanırım TV'de bir sorun var. Server'a bağlanıp hala oyuna devam edebiliyor olmaları. Ama bizim yayınlayamıyor olmamız en büyük sıkıntı. İlerlemeye çalışıyor Only One G ama ilerleyemiyor işte.
Herhangi bir geri dönüş var mı abi? Hakemlerden ya da diğer arkadaşlardan.
Şu ana kadar bir şey görmüyorum ben. Ben bir mesaj atıyorum şu an. Şu an mesela yayına girdi tekrardan. Şu an yayını verebiliyor gibiyim arkadaşlar. Evet, Pinti Panta ile beni... Panta yalnız. Adımı da başkalaştırdım. Ben Ozman'ım arkadaşlar. Ailenizin tankçısı, izlemediğiniz adam, tanklarla ilgilenmediğiniz için görmediğiniz, tanımadığınız, bilmediğiniz, multiplayer'da toplam 26 senedir yayın yapan, bu işe siyah beyaz ekranla başlayıp 13 inç monitörlerle girmiş olan adamdan bahsediyoruz.
Şu an durum 11-3 ve evet, muhtemelen Space Soldiers son roundu alacak. Derken yine dondu. Ah.
Warning! Connection problem. Auto disconnect in 21 seconds.
Bu biraz işleri bozuyor arkadaşlar. Turnuvayı kime yapıyoruz, niye yapıyoruz?
Evet. Biz de şu an bilgi bekliyoruz arkadaşlar. Hani sıkıntıyla alakalı nedir pek bilmiyoruz biz de şu an.
Evet, kapının çalıp belediye ekiplerinin bu duruma el atmasını bekliyorum şu an. Ah! Başka bir sunucunun başka bir tarafına geçmek zorunda kalabiliriz ama bu maçı da bu şekilde bırakmak zor olacak. En azından katliamı görmüyorsunuz diyeceğim şu an.
Muhtemelen 12-3 bitirdi Space Soldiers.
<laughs> Evet. Şu an hala beklemedeyiz. Bir ara düzelir gibi oluyor.
Evet, maça pause gelmiş görünüyor şu an için.
Ben bir burada gene görüntüyü kapatıp oynamaya başlamak istiyorum şeyle. Şu an yayın var. Ama gene alacağım ve gene gidecek gibi geliyor. Deneyeceğiz arkadaşlar. Wow. <laughs> Bunu görmez olaydım oğlum. Chat'te yazanları okuman lazım. <laughs> Of of of.
Ne oldu?
Bu denmez yani hakikaten. Yani adam acelem var gideceğim lütfen devam edelim falan yazdı da.
Ha evet, gördüm ben onları.
<laughs> Yani wow. Gerçekten yüzsüzlük, hadsızlık, gaddarlık had safhada Space Soldiers'da şu an. Zanderes'in acil notere gitmesi ve tapu dairesinde kendisine yeni almış olduğu motosikleti için yeni bir tebligat formu çıkartması gerekiyor. Evet, şimdi derken gene yayın gitti. Bu takılıp takılıp duruyor.